Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yine özel açılı üçgenlerle ilgili sorular çözeceğiz. Bu özel açılı üçgenlerle ilgili üçüncü videomuz arkadaşlar. Bu sorularda nelere dikkat etmemiz gerektiğini genel olarak bir daha hatırlatacağız. Daha önceki videolarımızda söylemiştik sevgili arkadaşlar demiştik. 30, 45, 60, 120, 135, 150 açıları hassas açılar. Hassas açılar. Hocam hassas açılar ne demek? Yani bu açıları bölmemeye çalışacağız. Çünkü size 30, 60, 90 lazımken gidip 30'u parçalarsanız arkadaşlar 30, 60, 90 oluşturamazsınız. Bu yüzden arkadaşlar çok dikkat edeceğiz. Mesela birçok öğrencinin yapmış olduğu hareketi söyleyeyim size. Birçok öğrenci gidip A noktasından dik iniyor. A noktasından dik indiğinizde bu soruyu çözmekle biraz zorlanırsınız. Mesela gelin birlikte dik inelim. Şimdi burada bir dik indik. Evet 30, 60, 90 oluştu. Ama burada karşımıza 15, 75, 90 üçgeni çıktı. Şimdi burada bir not daha hatırlatalım. Bir not daha hatırlatalım. Sizin bakın arkadaşlar önemli. İndiğiniz dikme 15, 75, 90 üçgeni oluşturuyorsa o dikmeden vazgeçin. Çünkü arkadaşlar 15, 75, 90 üçgeni çok tercih edeceğimiz bir üçgen değil. 15, 75, 90 üçgeni ile ilgili sadece H'a 4H kuralını kullanıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden 15, 75, 90 siz oluşturmamanız gerekiyor. Sizin oluşturduğunuz bir 15, 75 soruda sıkıntı oluşturur. Hocam soruda 15, 75, 90 varsa ne yapacağız? Sorunun orijinalinde 15, 75, 90 varsa yapacak bir şeyimiz yok. Ama büyük ihtimal orada da H'a 4H kullanılır. Şimdi A'dan indiğimiz dikme doğru bir dikme değil. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Öncelikle geometri verilen bilgileri kullanma sanatıdır dedik. 75, 60 daha 135. Burası ne oldu arkadaşlar? 45. Zaten siz buraya 45'i yazsaydınız şunu görecektiniz. 45 özel bir açıdır. Buradan dik inilmez. 60 özel bir açıdır. Buradan dik inilmez. Ama 75 ile ilgili ben size özel bir açı demedim arkadaşlar. Bu yüzden biz 75'i parçaladığımızda bakın dik indiğimizde 90 var, 45 var, 45.
75'ten 45 çıktığı zaman 30. Bakın arkadaşlar, 75'i parçaladığımızda karşımıza harika bir 30 60 90 üçgeni ve karşımıza harika bir 45 45 90 üçgeni çıkıyor. 30 60 90 ile 45 45 90 bir arada olduğunda genelde 30 60 90'dan başlarız. Kuralımız neydi? 90'ın karşısı 2 birimse 30'un karşısı 1 birimdi. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıydı. Peki burada 45 45 90 olduğuna göre burası 45, burası 45, şurası da K kök 3'tür. Çünkü burada ikizkenar dik üçgen vardır. 45 45 90 ne diyordu bana? Kenarlar A'ya A ise burası A kök 2 idi. Yani K kök 3'ün K kök 3'ün kök 2 katından K kök 6. İşte AB'nin uzunluğu kök 6K, BC'nin uzunluğu 2K, K'lar gittiği zaman cevabımız nedir arkadaşlar? Kök 6 bölü 2. Demek ki ne öğrendik arkadaşlar? Asla özel açıların bulunduğu köşeden dik inmeyeceğiz. Ama 75 bizim için bir özel açı değildir. 75'i parçalayabiliyoruz. 75 de genelde 15'e 60 diye parçalanır bazı sorularda. Bazı sorularda da 30'a 45 diye parçalanır. Şimdi bu soruya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda 30 ve 45'i gördüğümüz zaman benim dik inmem lazım ki genelde birçok öğrencimiz de haklı olarak buradan dik iniyor. Ama bu dikmenin sonucunda evet burada harika bir 30 60 90, harika bir 45 45 90 var ama burada sayısal değerler olmadığı için çok da bir işe yaramadı. Bu dikme bu soruda işe yaramadı. Peki geometri verilen bilgileri kullanma sanatıydı, doğru mu arkadaşlar? Hiçbir bilgi fazla verilemez, hiçbir bilgi eksik verilemez ve aklınıza gelen her bilgiyi şeklin üstünde göstermek zorundasınız. Bakın 30, 45 daha 75. Bunları yazın arkadaşlar. 180'e tamamladığımızda burası 105. Bunu da 180'e tamamladığınızda 75. Bakın 90, 75, 15. Bakın sorunun orijinalinde 15, 75, 90 verilmiş. Benim indirdiğim dikmeden dolayı oluşmamış. Soruda 15, 75, 90 verilmiş. 15, 75, 90 BD'yi de 16 vermiş. 15, 75, 90 ile ilgili bildiğim tek bir özellik var. H'a 4H. Yani burası H ise şurası 4H. O dolayısıyla 4H 16'dır. H 4. Peki arkadaşlar bu dikmeyi indiğimde bakın burada ne çıktı karşıma? Burası 90, burası 45. Mecburen burası da 45 oldu ve 45 45 90 üçgeni oluştu. 45 45 90 ne diyordu bana? Burası 4.
Burası da 4. O zaman şu mesafe nedir arkadaşlar? Kök 2 katından AC 4 kök 2 birimdir. Arkadaşlar şimdi 30, 45, 60, 120, 135, 150. Bunlar benim sürekli kullanacağım açılardı. Değil mi? Şimdi burada 3 tane dar açı var. 3 tane geniş açı var. Bakın bu dar açı ile geniş açı arasında bir ilişki var mı bakalım. 60 ile 120, 180. 135 ile 45, 180. 30 ile 150, 180. Doğru mu arkadaşlar? Aslında arkadaşlar birbirini 180'e tamamlıyorlar. Yani bir soruda 135 varsa aslında onu 180'e tamamlayan 45 vardır. Hatta buradan da 45 olur. Yani 135'in kankası neyse onu ortaya çıkarmamız lazım. 135'in kankası nedir? 45. 120'nin kankası nedir? 60, 180, özür dilerim. 150'ninki nedir? 30. Aslında 135'in olduğu yerde 45'e dik iniyoruz. 150'nin olduğu yerde 30'a, 120'nin olduğu yerde 60'a dik iniyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi burada soru şu yalnız. Evet, 135'in kankasını bulduk. 45. Ve biz 45'i gördüğümüz zaman dik ineceğimizi biliyoruz. İlk iki videoda bu anlatıldı. Ama sorun şu. Acaba şu soruda A'dan mı dik inilir? C'den mi dik inilir? Sorumuz bu arkadaşlar. Bunun cevabını bulmamız lazım. Çünkü iki yerde de 45, 45, 90 üçgeni var arkadaşlar. Burada mı işlem yapmak mantıklı? Burada mı işlem yapmak mantıklı? Daha önceden şöyle bir cümle söyledim. Arkadaşlar dedim. Öyle bir dik inin ki hipotenüs dediğimiz uzun kenar kök 2'ye ya da 2'ye tam olarak bölünebilsin. 45 45 90 üçgeninde hipotenüsün kök 2'ye bölünebilen bir sayı olması bizim işimizi çok kolaylaştırır. Şimdi düşünsenize burada 45 45 var. Buraya bak. 7 7 çok rahatlıkla yazabiliyorsunuz. Ama şimdi şuradaki 45 45 90'da dikkat edin. Burası 17 ise buraya 17 bölü kök 2 yazacaksınız. Yani çok da güzel sayılar değil arkadaşlar. Yani işimi kolaylaştıracak sayılarla çalışmam lazım. O zaman arkadaşlar, o zaman A'dan inilen dikme, şuradan inilen dikme doğru hamle değil. Çünkü hipotenüs kök 2'ye tam bölünmüyor.
O zaman C'den inilen dikme doğru dikme. Değil mi arkadaşlar? Bu dikme sonunda bakın buradan indi. 7 7 oldu. Özel açılı üçgenlerde dik indiğimizde muhakkak karşımıza bir dik üçgen daha çıkıyordu. Burası 7. 17 ile 7'nin toplamı 24. 7, 24, 25 üçgenidir arkadaşlar. Şimdi 150. 150'nin kankası nedir arkadaşlar? 30. 150'nin kankası nedir? 30. Şimdi arkadaşlar biz 30 dereceyi gördüğümüz zaman dik inmemiz gerekiyordu. C'den mi dik ineceğiz yoksa B'den mi dik ineceğiz? Tabii ki B'den ineceğiz. Çünkü arkadaşlar 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5. Çok rahat işlem yapılabiliyor. 60'ın karşısı nedir çocuklar? 5 kök 3. Şimdi her özel açılı üçgen oluşturduğumuzda karşımıza başka bir dik üçgen çıkabilir dedik. Ki burada da farkındaysanız şu özel açılı üçgenin dışında bir de büyük üçgen var. Büyük üçgeni bir daha çizeyim buraya istiyorsanız arkadaşlar. Bakın burası 5. 5 kök 3, 12 eksi 5 kök 3. Bakın 12 eksi 5 kök 3 ile 5 kök 3'ü topladığım zaman bunlar birbirini götürdü. Buraya ne kaldı? 12. Bizden BC istenmiyor mu? Arkadaşlar harika bir 5, 12, 13 üçgenimiz vardı. Cevabımız nedir? 13. Şimdi burada dörtgenler var. Birkaç tane böyle soru çözeceğim. Ben bu dörtgenleri arkadaşlar kulağı kesik kulağı kesik üçgenler diyorum. Tabii böyle bir tanım yok geometride. Yani öğrencinin aklında kalsın diye böyle kafamızdan uydurduğumuz bir şey. Peki hocam kulağı kesik üçgenler dersek her dörtgen kulağı kesik üçgendir. Ve o zaman dörtgen konusuna ne ihtiyaç var diye bir soru sorabilirsiniz. Arkadaşlar kulağı kesik üçgenler derken şunu kastediyorum. Kulağı kesik üçgenler derken şunu kastediyorum. Dörtgenin içindeki açılar özel açılar ise, özel açılar nedir? 30, 60, 90, 45, özür dilerim 30, 60, 45, 120, 135, 150 neyse dik açı da özel. Doğru mu? Dörtgenin içindeki açılar özel açılar ise Hemen üçgene tamamla. Bakın bu kadar basit. Ha tabii bunu başka yollardan da çözebilir öğrenci. Biz genel çözümleri veriyoruz. Siz soruları çözdükçe daha pratik çözümler kendiniz bulacaksınız arkadaşlar. İşte şu üçgende bakın üçgene tamamladım. 90 var, 60 var, 30. Bakın 90 var, 30. Aa, bakın farkında mısınız? Burada bir 30, 60, 90 çıktı. Bir de büyük üçgende 30, 60, 90 çıktı. Dolayısıyla arkadaşlar ufak üçgende daha çok bilgi var ve ufak üçgenden başlıyorum. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3. Ufak üçgende bitti işim. Sıra büyük üçgene geldi. Peki büyük üçgene dikkat. Büyük üçgene dikkat. Bakın şurası 18. 60'ın karşısı 18. En çok yaptığımız hata değil mi arkadaşlar? 30'un karşısı 60'ın karşısının kök 3'e bölünmüş haliydi. Doğru mu? 18 bölü kök 3. Pay ve paydayı eşleniğiyle çarptım. Kök 3'tü kök 3'ün çarpımı 3. 18'e sadeleşti. Bakın AB ne çıktı? 6 kök 3. Zaten bizden de o isteniyor. Şimdi bu da bir dörtgen ve içindeki açılar özel açılar olduğu için biz bunu üçgene tamamlıyoruz. Bakın tamamladığında ne oluyor? 60, 60, burası da 60 çıktı. Aa, büyük üçgen ne çıktı? Eşkenar üçgen. Yani bütün kenarları birbirine eşit. Peki burada ne var? 30, 60, 90. Peki 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı neydi? Değil mi? Kök 3'e bölecektik. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4. Ve eşkenar üçgende bütün kenarlar birbirine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla cevabımız 6 birim. Şimdi bu da aynı mantık. Bakın bir dörtgen, içindeki açılar özel açılar. Hemen üçgene tamamlıyorum. Bazı arkadaşların aklına şu gelebilir. Hocam bunu böyle yukarıya tamamlasam olmaz mı? Tabii ki olur ama ben çizimi ona göre yaptım. Yukarıya tamamlarsam kağıda sığmaz. Bu yüzden böyle yapmak istedim. 120 var, 30 var. O zaman 180 tamamladık. 30. Burada 90 var, 30 var. Bakın arkadaşlar ben bunu üçgene tamamladım. Karşıma bir 30, 60, 90 çıktı. Bir de büyük üçgende 30, 30, 120 üçgeni. Geometride nerede çok bilgi varsa soruya oradan devam edecektik. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı nedir arkadaşlar? 4. Doğru mu? 60'ın karşısı nedir? 2 kök 3. 30, 60, 90'lı işim bitti. Büyük üçgen ikizkenar üçgendir. Dikkat edelim. Burası 10 sa burası da 10.
30 30 120 ile ilgili ne biliyorum arkadaşlar? Bu kenar A, bu kenar A ise bunun tamamı A kök 3'tü. 10 ise 10 kök 3. 2 kök 3 ise burası. Buraya 8 kök 3 kaldı. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Bakın sakın benim çözümüm en doğru çözüm diye bir şey asla söylemiyorum. Her çözüm doğru çözümdür. Bakın kurallara uygun olduğu sürece her çözüm en iyi çözümdür. Bazı arkadaşlar buradan dikiniyor. Şuradan dikiniyor. Şurada bir dik üçgen oluşturuyor. Kesinlikle doğru bir çözüm. Tamam mı arkadaşlar? Ben burada nasıl düşünmeniz gerektiğini anlatıyorum. Şimdi açıları alfa, 2 alfa olan üçgenlerimiz var arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Açıları alfa, 2 alfa olan üçgen derken arkadaşlar şunu kastediyorum. Çok çıkar karşıma. Bu yüzden bir alt başlık olarak anlatmak istedim. Şimdi bir yerde bir alfa varsa, bir yerde bir 2 alfa varsa arkadaşlar, biz öğrencilere diyoruz ki şu 2 alfayı alfa diye ayır. Sonra bir dış açı kendisine komşu. Burası 2 alfa. Mesela şurada bir ikizkenar üçgen oluşturabiliyorum arkadaşlar. Veya bazen şöyle bir şey yapabiliyoruz. Sorunun gelişine göre arkadaşlar. Mesela burası 2 alfa. Mesela burası çok da estetik olmadı ama şöyle. Neyse olsun. Olsun, siz beni anlarsınız. Mesela bazen de arkadaşlar 2 alfayı parçalamıyoruz. Buradan bir alfa derece alıyoruz. Bakın bu ikisinin toplamı burayı veriyor. Yani burada bir ikizkenar oluşuyor. Burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. Bu arkadaşlar alfa 2 alfa çok güzel sorular olan bir konudur. Alfa 2 alfa hangi açılarda olabilir? Bakın şu anda bizim özel açılarımız neydi? 30, 45, 60, 120, 135, 150. Bakın şimdi. Bakın nereye geleceğim. Yarısını, çünkü alfa 2 alfa demiştim. 15. Demek ki 15 derece sürekli karşıma çıkacak geometride. Zaten 15, 75, 90 diye bir üçgenimiz var. Yarısı ne? 22,5. Demek ki 22,5 sürekli karşıma çıkacak. 60'ın yarısı ne? 30. Zaten burada var. Gerek yok. 120'nin yarısı ne? 60. Zaten burada var. Gerek yok. 135'in yarısı ne? 67,5. Zaten 22,5 varsa bir dik üçgende 67,5 da olmak zorunda. 150'nin yarısı ne? 75. Zaten bir dik üçgende 15 varsa 75 de var. Yani bu alfa 2 alfa üçgenleri daha çok 15 ve 22,5'un kullanıldığı üçgenler olacaktır. Şimdi sorularda bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın 4. Mesela kural şudur. 15, 75, 90 üçgeninde 15'in karşısı A ise 75'in karşısı A'nın kök 3 artı 2 katıdır. Ama genelde öğrenciler unuttuğu için ben de bunu kural olarak vermiyorum. Diyorum ki çocuğa 15 derece hangi özel açıyla ilişkili olabilir? Aklına tabii doğal olarak 30 geliyor. Yani buradan bir 15 derece aldığında arkadaşlar 15, 15 daha 30, burası 150, buraya 30, buraya da 60 kalıyor. Harika bir 30, 60, 90. Ve şurada da bir ikizkenar. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı nedir? 8. 60'ın karşısı nedir? 4 kök 3. Çocuklar burası 15, burası 15 ise bu 8 ise şurası da 8. Cevap ne oluyor arkadaşlar? 8 artı 4 kök 3 birim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi 22,5 ile ilgili yapalım. Bunun da kuralı var. Burası A ise burası A'nın yanlış hatırlamıyorsam kök 2 artı 1 katı mı neydi galiba. Ama ben hatırlamak zorunda değilim. Ben şunu yapıyorum. Buradan bir 22,5. Peki hocam niye 22,5 aldınız? 45'e tamamlayayım. Çünkü 45 benim için özel bir açı. 90 var, 45 var. Bu da 45. Burada burası nedir? 8, 8. Burası 8 kök 2. 22,5'a 22,5 ise burası 8 kök 2. BC'nin uzunluğu ne oldu? 8 artı 8 kök 2 birim. Ya panik yapmayın arkadaşlar. Şimdi A noktasının BC doğru parçasına uzaklığı diyor. Yani aslında benden şu mu isteniyor? Değil mi arkadaşlar? Bu soru sevgili arkadaşlar bir önceki soruya döndü bakın. Burada da bir dik üçgen var. Burada da bir dik üçgen. O zaman ne yapacağım? Alın, alın. Buradan bir 22,5 aldım. Bunlar biraz zor sorulardır. Bir dış açıdan. Bakın şu şuna eşit. Bakın burada bir yere geleceğim. 45, 90. Bu da 45 arkadaşlar. Tamam mıyız? 45. Burası zaten 67,5'tu. Burası da 67,5 olur. Ya da muhteşem üçlü. Bakın şu, şu, şu ve 90. O zaman şu kenar şu kenara eşit olduğu için 4 kök 2, 4 kök 2. Bu da 4 kök 2'dir. 45, 45, 90 üçgeninde 4 kök 2 ise buralar 4 olmalı. Kitaplarda şöyle bir kural var. 22,5 67,5'ta. Burası h ise şurası h'ın 2 kök 2 katıdır arkadaşlar. Bunu ezberletmek için yapmadım. Sadece şu alfa 2 alfa sorularını örnek olsun diye yaptım. Mesela 15 var, 30 var. Doğru mu arkadaşlar? Alfa 2 alfa. Ben gidip buradan bir 15 aldım.
Burası 150. 180 tamamladım. Bakın aklıma gelen her şeyi yazıyorum. Yani ben asla asla arkadaşlar nasıl olsa biliyorum demem. Ben aklıma gelen her şeyi yazarım. Yazarsam kazanırım. Çünkü ben yazdığımda bak 30 30 mecburen 180 tamamladığımda 120. Bakın arkadaşlar harika bir 30 30 120 çıktı. Bu 30 ise bu 30 ise burası 6, burası da 6. Burası nedir? 6 kök 3. Çünkü 30 30 120 ne diyordu bana? Kenarlar AA ise şu 120'nin karşısı A'nın kök 3 katıydı. Arkadaşlar bu 15 bu 15 ise şu kenar şu kenara eşit değil midir ikizkenar? Bu 6 ise burası da 6. Cevabımız 6'nın artı 6 kök 3. 22,5 45. Aynı artık bakın buradan 1 22,5 aldım. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı. 45 var 45. Mecburen 90. 6 ise 6. İkizkenar dik üçgen. 22,5'a 22,5 ise burası 6. 45 45 90 üçgeninde A A ise A kök 2 idi. BC'nin uzunluğu nedir? 6 kök 2 artı 6 birim. Arkadaşlar alfa 2 alfa üçgenleri demiştik değil mi az önce? Bakın burada alfa var, burada 2 alfa var. Şimdi bakın, şimdi ben şuradan bir alfa derece aldım. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluştu mu? Arkadaşlar bakın bir dik üçgen var. Muhteşem üçlüyü hatırlıyor muyuz? Birinci eleman, ikinci eleman, 90'ı da üçüncü eleman kabul edersek dördüncü eleman da şu dik üçgende şu parçaydı. Hatırlamayabilirsiniz. Muhteşem üçlüyü şöyle bir daha hatırlatalım. Bir dik üçgende çocuklar, dik köşeden kenar ortay geliyorsa mecburen şu kenar ortayın uzunluğu şu parçalara eşittir. Hatta videoma tekrar bakarsanız dedim ki çocuklar bunu birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman ve bu dik açıyı da dördüncü eleman olarak görün. 4 elemandan 3'ü varsa diğeri de olmak zorunda. Bakın bu var 1, bu var 2, şuradaki dik açı var 3. O zaman mecburen bu da olmak zorunda. Bitti soru. Muhteşem üçlüyü gördüysek. Alfa alfa, şu açı 2 alfa. Bakın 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 şurada, şurada harika bir ikizkenar üçgen oluştu. 2 alfa 2 alfa. Demek ki burası 12 ise şu uzunluk 12. Bu üçü de birbirine eşitti çocuklar. O zaman DC'miz ne çıktı? 24 birim. Arkadaşlar üçüncü videomuzda çektik. Umarım sizlere faydası olmuştur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte bunu söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sadece şunu söyleyeceğim. Geometri sabır işidir. Daha doğrusu matematik sabır işidir. Cahit Arf'in, ünlü matematikçi Cahit Arf'in bir sözüdür. Lütfen sabredebilirseniz kazanırsınız. Kendinize iyi bakın çocuklar.